Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz Zeki?
Abi ben çökeceksin.
Valla ne yaptığımız çok belli ama gene de söyleyeyim. Terraria oynuyoruz. Ur.
Hadi ya, akşam olana kadar şu cehenneme gidelim ya. Çünkü
Bir dakika, şuradaki platformu kullanmalıyız.
bu sefer gerçekten gidelim.
Çünkü bize şey lazım.
Çünkü bize chest lazım. Hem de gerekli yani.
Ama kanatlarımız olmadan biraz zor olmaz mı?
Hayır, hook'umuz var.
O da mantıklı ama gene de zorlayacak ya.
Oh. Can bir tane satayım. Ana. Hayır. Senin mantarını.
<laughs> Mantarlar gıcık verici.
He?
15 can veriyor sadece. Sadece potion içmenin bir kısa yolu var mı acaba?
Var. Ha yok. Direkt heal diye geçiyor.
Anladım. Mesela envanterimizde mushroom bulundurmayalım bundan sonra. Oh, ölmedim bu defa. Sen burası yanlış yer. Yok değil.
Yo.
<coughs>
Yer hatta.
Ay.
Asiktir, asiktir.
Bir copper'ları neden toplamamışız var?
Wow.
Belki de copper zengin olduğumuz için.
Doğru yerde mi? Bir dakika, mavi takıma gelsene.
Geldim.
Tamam. Oradan değil gidiş. Bekle ben.
Hah, burası abi de. Sen gelene kadar ben de X'de değil. X'de değil. Kardeşim sakin ol.
Hey, sen git. Kürekle, kürekle bak. Kürekle ağaç kır. Kaz.
Hayır öyle değil o. Battle Axe'le ağaç
Kaz.
kazmak.
Oh, motherfucker.
Onun daha güzel şeyleri de vardı. Hani daha devam ediyordu o söylediğin şey ama unuttum ben. <coughs> Tamam.
<gasps> Ah! Ne NPC burada oğlum, niye kurtarmadın?
NPC burada mı?
Evet.
Nerede? Bir dakika gelmem lazım.
Bak. Yukarı gel. Sarks. <gasps> Rocket Bots. Yeah!
Oh, Rocket Bots.
Olabiliriz artık. Ama bunu eve götürmemiz lazım. Bir dakika.
Mirror'ı versek gitse olmuyor mu?
Ha, eve bir süre sonra gider o.
Bir dakika, benim bakmam lazım. Aa, Goblin. Bu cetvel satıyor.
Hadi gel bak ya, biz cehenneme gidelim, geri geliriz sonra.
Bu cetvel satıyor.
E'de zaten bol değil.
<coughs> Claudine Bottle falan satıyor mu acaba? Satsa güzel olur.
Bir tane daha NPC var.
Cehennemde.
O daha pro. Böyle boya satıyor. O boyadan da işte Lincoln var ya.
Ha.
Zırh yapılıyor.
Pinky. Hani şu şeyi Zelda'daki mi?
Ondan sonra smoking yapılıyor siyah şeyle. Bak buraya kadar gelip pert oldu.
<laughs>
Zor basmıştık.
Bir şekilde ha şeydi.
Ha, Goblin.
Aynen. Goblin değil yok. Goblin Army gelmişti.
İşte Goblin aynı şey.
Hatta. Selam Zeki, nasılsın?
İyi hadi.
Şuradaki meteorit fail şey değil mi o?
Yamayı siktir et. Çoğu şuradan çıkarırız biz.
Aynen. Magmalar çoğalıyor. Aman durup duruyorum. Ha. <laughs>
Ama harika.
Ama roket boots'u istiyorum ben.
Ben de alacağım tabii ki.
Neymiş magma bu arkadaşım ya? Ne magmaymış?
Ya aslında biz daha önce de gitmiştik cehenneme de. Orada yolu kaybettik. Çünkü oraya suyun içinden gidiliyordu. O kötüydü. Hook ata ata çıkıyorduk yukarı, hatırlıyor musun?
Ha!
Dur dur, ölümümüzü yazmayalım, bekle.
Önümüzü yazmayalım fail. Dinamitim var mı? Ne ölüm ya? Harpuna kal. Bir harpunuma bakar ya. Black Saber'a bakar ya. Gel şunu toplayalım. Safir mi bu?
Oo. Burası gittikçe gidiyor burası.
Safir aynı.
Gel.
Bir dakika. Şu ironları da toplayayım.
Oha, burada bizim için kazılmış yer bile var anasını.
Bakayım. İyi.
Dur. Dikkatli gel ama.
Bu taşı sen mi koydun?
Oha, tuzak.
O ne?
Tuzak. Taş tuzağı. Sakın goldumu alma. Hayır. <laughs> Neyse goldumu al ya. Sonra geri verirsin. Kaybolmasın.
Yeah, gold aldım.
Of ya, ne güzel.
<gasps>
Gold da gitti ha. Kaç gold'um var?
Benim de gold'um gitti.
Bende 3 tane gold var. Ama daha cüce gelmemiş. Oluyor.
Cüce kendi kendine geliyor mu? Şu copper'ları da şey dönüştürürüz.
Tamamdır, ben bunu eve ayarladım. Gelir.
Bir masa daha koysak en yukarı kata.
Gerek yok. Ya koyacaksan koy ama gerek yok. Bolca yer var.
Orası da öyle. Neyse tamam.
Ben biraz daha potion alacağım yanıma. Çok yokmuş lan. 4 tane varmış. Neyse, hadi gidelim.
Gece mi oluyor?
Ya abi siktir et gel ya, bir gidelim şuraya.
Tamam.
Kaç bölümdür gidiyoruz gidemiyoruz ama koyayım.
<laughs> Cehenneme gittiğimizi harbiden şu an hatırladım ya. Biliyor musun?
Ben hatırlıyorum. Ama sen ölmüştün ama.
İkimiz de ölmüştük.
Sen hemen ölmüştün diyorum, ikiniz de ölmüştün diyorsun ya.
Ha pardon.
Yarak. Pipi.
Başlarım solucanına ya.
Of ya, ben niye goldlarla geldim buraya? Siktir. Ama neyse sikerler 5 gold toplarım ya.
Yanında piggy bank var mı?
Yok.
<clears throat> O ikinci piggy bank keşke yanımızda taşısaydık. Zaten bu yol ezberimiz gelirdik yani buraya tekrar.
Çünkü ben ki bundan sonra yanında taşıyayım diye.
Tamamdır. Aslında cehenneme su akıtmak lazım ha. Yanlış yer. Bak buradan gidiliyor işte cehenneme.
Aşağıya
Buradan gidiliyor. Ama buradan su altına gidiliyor.
siktir et gel, bizim yaptığımız daha iyi.
Hook çıktı.
İyi.
Dual hook yapacak olursak nasıl yapıldığını bilmiyorum.
İki tane hook birleştirmiştim.
Öyle mi?
Şaka. Hayır, şaka yaptım. Nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Ama öyle bir tahminde buldum. Mesela normal iki tane hook yan yana getirince olabilir.
Mantıklı olabilir. Ya da sadece chestlerden bulunuyor da olabilir.
Öyle de olabilir. Of, bakayım annem.
Selam Goblin. Bir dakika. Shop. Reforge ne demek? Tool belt.
O güçlendirmek.
Tinkerer Workshop. Grappling Hook. Bunlar ne işe yarıyor be?
Ha, ben aldım.
Toolbot.
Ben aldım.
Tool. Ne aldın? Oha. Uçuyor musun harbiden? Ya. Ah, siktir.
Tabancamı sattım.
<coughs> Bir şeyler satabiliyor musun? İyi para veriyorsa ona kendi statüsünü satabilirim.
Daha iki katı falan böyle 15 gold falan veriyorum.
Hı-hı. Bu benim. Yeah falan. Bizim gittiğimiz yer burasıydı değil mi?
Burası hiç benzemiyor nedense.
Ah burası.
Burası mı?
Burası evet.
Gel. Ne yapıyorsun?
Biraz toplayayım dedim azıcık.
<gasps> Ben şurayı bir kapatayım.
Ben korkuyorum.
Peki. Hadi. Buraya blok koyulmuyor. Çok mantıklı.
Niye pressure plate koydun yere?
Ne? Ben koymadım abi.
Ha.
Taş tuzağını unuttum.
Tuzak.
Ve çok güzel.